Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan Şarkılara sende bak Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela ye yeah, Tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. şeker gibi şokola marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı buz. ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Üzkür. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır. tipim havalı. Bu gecede hızlı. takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulma. açıl adamım. Konuşulur repileri geri. Kelimenin sana geri verir. Belineli baba gibi.